Arkadaşlar hepinize merhaba. Maya bugün çok heyecanlı çünkü VIP Pets. Evet, şimdi bunu açıyoruz. Bunu Maya'nın kankası Şilan diş perisiyle bize yollamış değil mi Maya? Bir kalktık. Yatağının başında bu hediye gelmiş Maya'nın dişinin yerine. Şimdi bunu açacağız. Acaba içinden ne çıkacakmış? Çok heyecanlıyız. İlk defa böyle değişik, bu kadar değişik bir oyuncak açacak Maya. Hadi al bakalım. Tontiş.
Galiba altından açıyoruz.
Bence cırtı var Maya. Oo, buldun mu? Tamam, çok iyi.
Çok heyecanlı. Ben şimdi bu suyu buradan dökeceğim. 1, 2, 3. Açalım mı? Yok.
Hadi açalım bakalım.
Altından mı açacağız? Nereden açacağız? Arkadaşlar çok tatlı.
Hem de ismi neymiş Mayacığım?
Maya.
İsmi Maya'ymış. Bakın çok güzel bir tane pes çıktı. Ay bir dakika, neredeydi kağıt? Hah, burada. Bakın. Şimdi içinden çıkan aksesuarlarla saçlarına bu şekilde biçim verebileceğiz. Bakın sim de varmış. Biz şimdilik tacını taktık sadece. Simli simli saçları. Işıl ışıl, çok güzel. Bayıldık değil mi Maya? Çok tatlış.
Evet.
Hadi bakalım, güle güle oyna.
Bir de böyle toka çıktı.
Evet, toka çıktı. Bak bununla da böyle saçlarına şekil vereceğiz Maya'cığım. Çok güzel değil mi?
Evet. Bir de böyle isim var.